Herkese merhabalar, ben LockedHD. Bu videomda sizlere Katarina vs Irelia matchup'ını göstereceğim. T R hesabımdayım şu anda. Bu arada sesim biraz şey, hastayım da. Yani ondan biraz değişik gelebilir. Bu arada karşıdaki Jinx Aery'i çağır girmiş. <laughs> Ve Irelia da Azim girmiş. Geliyorlar.
Bunu sevdim.
Eee yemezsiniz onu da.
İlginç.
Oğlum siz başlasanıza, ne yapıyorsunuz? Geç kaldınız ya. Bak üç tane farm öldü ya. Adam üç farmın üçünü de aldı, ben hiçbirini alamadım. Karma bitkinlik İrel tutuştur mu? Ne zaman attı lan?
Ne o? Yoksa korktun mu?
Ama ben onu yemedim. Bak level birde Irelia'ya karşı ilk kan aldık. Ha, daha ne yapayım? Tertemiz aldık. Ya bildiğiniz gibi ben bu kombosunu çek çok seviyorum.
Boş.
Yani izleyen bilir de. Fizz'e karşı da öyle aldım. Fizz matchup'ını gösterirken Gelmezimiz tek demiştim orada çünkü baya bir de adam E açmış.
Kan istiyor.
O büyük farmı alırsam çok makra geçecek. Tamam. Abi ben yemiyorum onları ya. Tamam, ölmedim. Aa, oğlum çok iyi oynadı herif ya. Yalnız bu arada harbiden tutuştur attı dediler. Ben de ona güvendim de.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Abi boş boşuna niye S S atıyorsunuz ki tutuştur ya? Ben de farmı atlayıp kaçtım sanıyorum ya. Asist de alamadım üstelik. Neyse lane bana itti.
Neden?
Bak cevap da vermiyorlar bir de.
Çünkü yapabiliyorum.
İlk maceracının pazu pendini alacağım. A D hero'lara karşı bunu alabilirsiniz eğer zorlanıyorsanız. Ben bir de counter olduğu için kan tadı girdim. Şu lane'i şurada dondurayım. Tamam. Kule şeyine girmeyecekler. Şimdi onun, onun farmı gelecek. Burada farm yapamayacak o.
Katliam başlasın artık.
S S'ini de atayım. Şu an buradaki farmın X P'sini alamıyorum. Bak mesela şu an bayağı farm farkı attım. on dört farm farkı var şu anda. Kanonu da kaçırdı. A F K mı kaldı lan bu adam?
Bir rakip katledildi.
Bak eğer öyleyse video başlığı çıktı. Level birde Irelia karşı kan aldım. Adam A F K kaldı.
Bir rakip katledildi.
<laughs> Şu an kaybettiği X P'nin haddi hesabı yok çünkü. yirmi iki farm farkı şu an.
Bir rakip katledildi.
Tamam, botumuz da kesti herhalde onu. Keser mi?
Takımından biri katledildi.
Kesemedi.
Zevkle.
Adam halen yok. Ben ittireceğim artık ya. Yana geliyor çünkü. A F K kaldı adam bir anda.
Dönüş yok.
Kule altıymış lan. Kule altında mı A F K kaldı? Lan geldi ya. Neyse ama iki level diff var şu an. Şu an otomatik vuruyor sanki.
Merhamet yok.
Oğlum şu an otomatik mi vuruyor bu şarı? Ha, otomatik vuruyor. <laughs> Çok güzel abi. <laughs> Bak oto vuruşunu bu yüzden <laughs> kapatmalısınız bence. Adam otomatik vuruşu yüzünden ta nereye geldi? Kestim ben de. <laughs> O çok komikti ya. Ben ha- yürüyordu, ben şey sandım, A F K değil sandım. Meğer ki otomatik vuruşu açıkmış. Farmlara doğru geldi.
Bunu sevdim.
Adamın canı sıkkın herhalde şu anda. <laughs>
Seriye bağladı.
Herhalde bizim Urgot Ignite de oynuyor bu ara. Plat da yedi levelde yüz elli k falan. Adam şu an bayağı çekiniyor. Ya beni bu şeyde keserse ben zaten silerim oyunu. Büyük konuşmayayım da.
Katliam başlasın artık.
Nasıl olabilir ya? Düz vuruş takasına giriyorum. Yenilmezi tekledim.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Bak şu an Q'm olsa girerdim.
Rakip ikiledi.
E'si yok çünkü.
Ne o?
Bir rakip katledildi.
Yoksa
Bir rakibi katlettin.
Tamam, öldü o da.
Şu an takım bayağı iyi durumda gibi de Kai'Sa biraz farmda düşük kalmış. Lee Sin de beş level, Diana altı. Genel olarak iyi ama. Ya Urgot'un kasması bile bayağı iyi.
Takımından biri katledildi.
Ya yani T R serveri cidden geri zekalı ya. Yani ne gerek var ki öyle bir şey yapmaya? Nami olarak Karma'yı kovalıyor. Üstelik Kai'Sa da gitmiyor yanına. Cidden çok saçma.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
beş tek şu anda bu.
Buraya kadar.
Tamam, güzel ince kattı bizim Lee Sin.
Merhamet.
Ya hay sıçrana tüküreyim.
Rakip seriye bağladı.
Alo yeter.
Bir rakip katledildi. Rakip ikiledi.
Eğri çağırlı adama kaybediyorlar. Adam eğri çağır girmiş. Bak ultisi duruyor bir de.
Hazır mısın?
beş iki gidiyor adam eğri çağırla. Ya çektiği cana bak şu herifin. Bak beni kesecek burada, ben bitici, bitecek oyunum. O da oyuna dönecek yere.
Dans edelim.
Ya utanın ya. Ya platsınız bir de ya. Plata bile bossluyorlar mı ben anlamadım ki.
Dönüş yok.
Diana gelme oğlum. Ya ananı. Geri zekalı gibi oynadığı halde bu adam oyun kazanırsa var ya.
Bir rakip katledildi.
Abi Irelia cidden çok kötü ya. Lütfen kazanmasın bu oyun.
Rakip durdurulamıyor.
Yeter lan, yeter yeter.
Buraya kadar.
Hala Nami alıyor killleri de. Adam eğri çarla altı üç gidiyor ya.
Takımından biri katledildi.
Sen de öl anasını sat. Aptal herif. Bu da bokunu çıkardı iyice.
Belaya hazır mısın?
Bir rakip katledildi.
Ya. <laughs> Ya adam bok gibi oynuyor. Çarın hasara bak ya. Şu anda şaka gibi. O değil de ben niye o kadar vurdum lan ona? Bilmiyorum, değişik vurdum. Fazla vurdum. Ama gerçi Nami'nin şeyi var. Buraya gelecek misiniz artık? Bak ölecekler ya. Sıçra attı. Lan kes artık onu. Çok şükür sonunda bir işe yaradınız. O her şeyini atıp yaradı ama. Sıçra, ulti, ignite. Oğlum ne yapıyorsun Nesin ya? Esas Jinx ne yaptı lan? Ama adam iki yüz yirmi gold mu verdi cidden? altı beş oynuyor lan. Tamam, Karma'nın sıçrasını aldı. E yok ya. La oğlum ölmedi ya. Çok güzel attı sıçrayı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Seriye bağlı.
Tamam. Yani şu bot toparladı ya, ben hiçbir şey demiyorum kendime. Ejderha alalım. La oğlum.
<laughs> Malın attı bak. Irelia'nın bir kere ulti tutturduğunu görmedim maşallah. Ama öldüm mü? Kesin onu artık. Tamam. Hemen base atacağım ya ben. Hemen geliyorum zaten, baron var. Oğlum. Bak şeyin ultisini dodge'ladım. <laughs> Diana'nın ultisini gördünüz mü? Ben Jinx'e E ile atlayınca ultisine kaçırdım. Bak daha bir de Lee Sin'e şey yapıyor. Sen acayip oynuyorsun esas. Tabi Lee Sin de biraz gereksiz de. Tamam, karmayı çıkardım. Şurayı bir kere daha kesmek istiyorum. Bir de hasarları gösterip videoyu bitirelim. Buradan ben Urgot'a vereceğim Honor ya. Adam güzel oynadı. Bak Gold bir on altı L P'ye kadar düşmüşüm ya. S almışız bu arada hasar. Hasardan çok ben vurmuşum. otuz K hasar atmışım otuz iki dakikada. Irelia'nın tam iki katı hasar atmışım. <laughs> Irelia dört on iki. Kai'Sa ne kadar vurmuş bir bakayım. yirmi altı K vurmuş, yine iyi. Neyse videom buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Katarina vs Irelia matchup'ını göstermeye çalıştım. Umarım sizin için de eğitici olmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.